Sana gül sakladım dut ağacına. Ah selam söyle Şirince sen Manolya'ma.
Bravo.
Sağ olun.
Açalım biraz. Evet.
Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun.
Merhaba, günaydın.
Şöminemiz yanıyor. Serpme kahvaltı buradan.
Öyle mi? Tamam, uğrayacağım inşallah. Şöyle bir turlayayım.
Çay kahve de içebilirsin.
Teşekkür ederim.
Pınar suyu var.
Çok sağ ol. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Şirince'ye de ayak bastık. Level and Travel Şirince'de. Lütfen sizden ricam abone olup beğenileri unutmayın ki bu videoların, bu serüvenlerin devamı gelsin. Şimdi Şirince'yi gezmeye başlıyoruz. Kolay gelsin. Bunlar badem mi? Kuru herhalde. Ya ıslak bunlar. Ha.
Bunlar
Çok güzel. Bu ıslak olanlar tabii biraz kuruması lazım. Öyle çiğ, değil mi?
kurutuyoruz, kurutuyoruz, bak kurutuyoruz kardeşim.
Aa, süper ya. Çok güzel ya. Bu arada ben ilk kez geliyorum Şirince'ye. İnanılmaz böyle insanlar sıcakkanlı, hoş karşılıyor.
Nerede, nerelisiniz?
Gerçi bugün şey İzmir'den geliyorum.
Allah Allah.
Aynen, yani ilk kez geliyorum. Evet, şaşırtıcı belki ama. <laughs>
Tamam, Çeşme sahili değil mi?
Evet evet.
Ha?
Ee, güzel yılda oturuyor.
Orada benim kayınvalidem oturuyor.
Öyle mi? Ya ben böyle el emeği işlerini çok seviyorum. Ya bunlar ayrı bir olay. Hep parmaklarınız gitmiş.
Yok, yok. Bizim para gibi etimi, tabii etimi yiyor da eti yemesin diye takıyoruz onu.
Bilerek mi? He, vallahi elinize emeğinize sağlık.
Ee, ben, biz de İzmirli sayılırız ya. Biz Menemenliyiz ama eski Foça'da doğduk, Menemen'de büyüdük.
Evet. Geçen Foça'daydım ben. <laughs> Eski Foça'daydık.
Yani eski Foça'da mı yeni? Orada doğdum ben.
Orada doğdunuz. Wow. <laughs> Arkadaşlar buranın insanları inanılmaz sıcakkanlı ve çok güzel böyle el emeği yapılan şeyler var. Burada kahvaltı var. Kahvaltı çok ünlü. E İşte gözlemeler var. Benim favorim biliyorsunuz gözlemeler. İşte böyle amcamız badem orada işliyor. Kurutuyorlar ayrıca. Şirince'nin aslında hikayesi çok çok eskilere dayanıyor. Hatta bir rivayete göre işte dünyadaki bütün yerler işte yok olacak vesaire, bir tek <laughs> Şirince kalacak gibi bir rivayet vardı. Belki duymuşsunuzdur. Ama çok şükür ki <laughs> dünya tüm güzelliğiyle halen devam ediyor. Hiçbir yere bir şey olmuş değil arkadaşlar. Aman da olmasın. Bakın yukarıda Şirince evleri, klasik Şirince evlerini görüyorsunuz. Şu an biz biraz daha aşağı bölümdeyiz. Burada işte restoranlar, işte kahvaltı yerleri, gözleme evleri vesaire var arkadaşlar. Evet, burası biraz meydan gibi. Gastronomi uygulama atölyesi. Hı, enteresan, güzel. Şöyle biliyorsunuz Şirince şaraplarıyla da ünlü. Yani burada meyveli şaraplardan tutun, işte her türlü tahinli şarap vesaire. Yani bu tarz enteresan şarap mahsullerini tadabilirsiniz, görebilirsiniz ve satın alabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten bir şaraphane de mevcut. Şarap üretiliyor. Çok güzel şarapları var. Onu mutlaka söyleyeyim. Şirince'ye geldiğinizde şarap almadan gitmek yok.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Ev yapımı herhalde bunlar değil mi hep?
Evet.
El yapımı süt reçeli, bunu ilk kez görüyorum. Damla sakızı eritmesi ne oluyor?
O gerçek sakızdan yapılan, öbürküsü sakız yağından yapılan. Şu beyaz olanlar.
Ha öyle mi?
Evet.
Ha. Şu beyaz olan sakız sakız yağından yapılıyor.
Sakız yağından yapılan. Evet, onlar fabrikasyon ürün.
Evet.
Bunlar doğal el yapımı bunlar.
Onları kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Şunlar zeytinyağlarınız.
Zeytinyağlarımız.
Çok güzel. Reçeller var.
Evet. Karadut özü var, nar ekşisi.
Ben yine herhalde böyle bir <laughs> her gittiğim yerden böyle bir çuval, böyle bir çanta dolusu şeyle gidiyorum muhtemelen. Buradan da öyle gideceğiz gibi.
Gelelim bir şey sefte yapalım senden.
Vallahi pekmez var.
Var.
Şey var mı sizde? Gün kurusu mu? Öyle bir şey var. Böyle yine pekmezimsi bir şey.
Bilmiyorum da handız pekmezi var. Keçi boynuzu pekmezi var.
Daha çok onu ben Tire bölgesinde, Tire Ödemiş bölgesinde gördüm.
Karadut pekmezi var, üzüm pekmezi var, ondan sonra handız pekmezi var, keçi boynuzu pekmezi var. Başka bilmiyorum ben.
Evet, şey peki bu mesela karadut şerbetiyle alakalı. Mesela karadut şerbeti.
Karadut işte bu.
Ha şu mu?
Evet bu. Tadına bakmak ister misin bir küçücük?
Bunları tabii bunları da siz yapıyorsunuz değil mi?
Bunları arkadaşlar yapıyor ama şeker katkısı yok içinde.
Hı hı. Yok.
Bunlarda var, şunlarda var da bunlarda yok.
Yani sonuç olarak el yapımı.
Doğru.
Ha, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ama çok güzel bir tadı var.
Oo harika.
Biri, biri altı sulandırıyorsunuz onu. Ağız yarası, kansızlık, yorgunluk, vitamin eksikliği kullanabiliyorsunuz yani.
Hı hı. Çok güzel. Bundan bir tatlı kaşığı mı nasıl yapacağız?
Bir bardak, bir bardak koyarsan altı bardak su koyuyorsun. Bir yemek, bir yemek kaşığı su bundan, bir bardak su.
Hı hı. Ha, bir yemek kaşığına bir bardak suyla bunu karıştırıp teşekkür ediyorum ikramınız için.
Bir bardak su. Çöpünüzü atabilirsiniz. Sağ olun.
Süper ya, bu çok güzel. Bu arkadaşlar karadut şerbeti harika bir olay, mutlaka denemelisiniz. Bir e, yemek kaşığına bir bardak su değil mi? Bu şekilde.
Evet, evet.
Çok güzel. Ne kadar böyle fiyatı? Onda
Bak şimdi şunlar var yüz lira şekerli. Bunlar var sıfır şeker yüz elli lira.
tamam. yüz elli lira.
Evet.
Çok güzel.
Bir buçuk litre.
Çok güzel, gayet iyi. Bir buçuk litre mi? Ha, süper.
Bir buçuk.
Süper. Bunlar bu damla sakızı eritmesi dediğiniz.
Şunu zaten başka yerde bulamazsın. Bütün köyü gezersiniz bulamazsın. Bu yüz elli lira. Şu var karşıdaki o beyaz olan, onlar elli lira.
Hı hı.
Onları istediğin yerde bulabilirsin.
elli. Ama tabii bu el yapımı, bu fabrikasyon dediniz.
Bak, evet, evet. O gerçek sakızdan yapılan, o sakız yağından yapılan.
Dönüşte uğrayacağım.
Tamam.
Kolay gelsin, görüşmek üzere. Sağ olun. Merhabalar. Kolay gelsin size de.
Sağ olun ablası.
Sizin de herhalde aynı şekilde, değil mi?
Evet, nar ekşisini falan ben kendim yapıyorum.
Çok güzel.
Karadut özü var, damla sakızım var.
Bunlar tarhanalarımız. Siz de biraz bu tarafa bakın. <laughs> Tarhanalar var.
Olur.
Kurumuş biberler mi?
Domates, domates.
Ha şunlar ne?
Sabun,
Aa. Şey mi, zeytinyağlı mı bunlar?
zeytinyağı. Bunları ben kendim yapıyorum.
Arkadaş.
Onu bir arkadaş yapıp getiriyor.
Aa.
Bu benim yaptığım.
Bu direkt şey mi?
Saf zeytinyağlı.
Zeytinyağından mı üretiliyor? Şu peki bu makine, ha, yani yeşili nereden hani alıyor diyecektim.
Onu kendim kaynatarak yapıyorum. O makine sabunu. Gıda boyası.
Ha, gıda boyası da. Evet.
Organik reçellerim var. Nar ekşim var.
O direkt zeytinyağı kokuyor. <laughs> Doğru söylüyorsun. Çok güzel.
İster misin nar ekşisini? Kendim yapıyorum.
Valla bakabilirim ona da, hadi bir şöyle bir gurme tarzı bir şey, aslında gurme kanalı değil ama yani bir yandan gezerken gurmelik de oluyor artık. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız dükkanda? Ee, ya aslında şöyle söylüyorum, hep marketten gidip böyle fabrikasyon şeyler alacağınız, işte gelip gezip hem bir şeyler öğrenip hem tarihini öğrenip hem de böyle el yapımı organik ürünler tercih edebilirsiniz.
Gün, gün kurusu incirlerimiz var.
Heh, az önce teyzeme gün kurusunu soruyordum.
Dal kurusu.
Gün kurusu bu mu? Ha, teşekkür ederim.
Bu dal kurusu bunlar. Bu incirler.
Dal kurusu.
Bu da gün kurusu. Şunlar gün kurusu.
Oo, bayağı keskin bu, bayağı.
Onu ben kendim yapıyorum çocuğum.
Oo.
Burada onu bulamazsınız başka yerde. Bakın Tepedeki Efes'te Instagram'dan girerseniz görürsünüz benim reçellerimi.
Oo, çok güzel. Ne diye geçiyor?
Tepedeki Efes.
Tepedeki Efes.
Şirince'nin de ilk ismidir tarihçede.
Aa bak bunu yeni öğren... Ben, ben bu arada İzmirliyim, yani İzmir'den e, geziyorum hani tüm Türkiye'yi ama şöyle Şirince'ye ilk kez geliyorum.
Hmm. Aa,
Evet <laughs> yani çok enteresan, yani İzmirli olup Şirince'ye ilk kez gelmek, yani işte kanala özel bir şey oldu, size özel bir şey oldu arkadaşlar.
aynen öyle.
Şöyle Tepedeki Efes adlı Instagram hesabından, isim neydi bu arada?
Akile.
Atile.
Akile.
Akile. Akile Hanım'ın işte bu ürünlerine ulaşabilirsiniz. Ee, internetten ya da sipariş ya da Instagram'dan verildiği zaman gönderiyorsunuz.
Gönderiyoruz Instagram'dan.
Çok güzel. Süper. Yani buradaki ürünler gerçekten harika arkadaşlar.
Mesela bakın mürver şurubu var. Biliyor musunuz mürveri?
Mürver şurubu. Onu bilmiyorum. Bu ne? Mürver ismini duydum ama.
Bu kara mürver diye de geçer.
Ha, kara mürver.
Bağışıklığı güçlendirir, sakinleştirir, gribe, kronik öksürüğe çok iyi gelir.
Hı hı. Ya bunları yedikten sonra biz hasta olmayız ki zaten.
Bu da gün kurusu zeytinyağını koyuyorum inciri.
Aa öyle mi?
Bu da bütün alabilirsin.
Ben bunu alıyorum.
Hücreleri yenilediği için birçok şeye faydası vardır onun.
Şimdi bunun içerisinde incir var ve zeytinyağı var. Doğru mu?
Evet. Ondan günde bir tane yiyorsunuz sağlık için.
Enteresan arkadaşlar. Gerçekten.
Mesela çam kozalağı var.
İlk kez görüyorum bunu.
Bakın bu çam kozalağını da yiyebiliyorsunuz. Bunu da ben kaynatıyorum, kendim yapıyorum.
Çam kozalağı, içinde çam kozalağı var.
Evet, pişik o. Hamur gibi yiyebilirsiniz.
Allah Allah. Çok güzel. Süper. Şu yukarıdakiler üzüm herhalde.
Değil, patlıcan reçeli.
Mi yoksa? Aa, patlıcan reçeli. <laughs> Onu da ilk kez patlıcan reçeli arkadaşlar ya.
Şöyle onun küçüğü de var burada bakın.
Aa, çok iyi ya.
Reçelleri yüzde seksenini ben kendim yapıyorum çocuklarımla beraber. Bakın burası gördüğünüz gibi hepsi ev yapımı nar ekşisi.
Çok güzel. Nar ekşisi inanılmaz yani arkadaşlar. Hani şimdi biz mesela marketlerden falan aldığımızda bo- bocalıyoruz böyle hani.
Siz şunları, şunları tüketiyorsunuz.
Evet. Aynen, ne yazık ki.
Zaten bakın onun şişesinden de ayırt edebilirsiniz. Bunu çevirirsin.
Evet.
Bu hep burası böyle kirlidir. Ama bunun burası beyazdır.
He,
Gezerken görürsünüz.
Evet.
Derlerse ev yapımı diye şurasına dikkat edin.
Arkadaşlar nar ekşisi aldığınız zaman püf noktasını söylüyorum.
Püf noktası.
Tam şu bölümde bakın şöyle beyazlık oluyor ya, bu olmayacak. Doğru mu?
Evet.
Değil mi? Aynen şu şekilde.
O orijinal değil. Öyle hep kirli olacak orası.
Hep şöyle kirli olacak, izi olacak. Yani şuradaki doğallığı herhalde.
Evet.
Anladın mı? Özü değil mi?
Evet.
Çok güzel. E, fiyatlar nedir?
Mesela
Onlardan da hani bahsedelim biraz.
bu yüz lira, iki yüz elli lira, dört yüz lira.
Evet.
Ama öbüründen isterseniz böyle yüz lira.
Süper. yüz lira. Bayağı.
<laughs> Arada fark
Bayağı fark var. Şu ne kadar? Ben şunu merak ettim. Bunu deneyeceğim mi?
O yüz elli lira.
yüz elli çok güzel.
Onun cevizlisi var mesela.
İçinde ama zeytinyağı da var <laughs> bayağı arkadaşlar onun bu arada.
Bak şu cevizli, bu da cevizli. Bu tek tektir, bu marmelat.
Evet. Tane cevizli incir reçeli.
Mürveri denediniz mi?
Mürveri denemedim hiç.
Denemek ister misin?
Vallahi hadi onu da bir deneyelim. <laughs> Onu da bir tatmış olalım.
Tabii ki vaktiniz var.
Onu çok merak ediyorum bu arada.
Vaktiniz varsa yok, sıkıntı değil.
Tabii tabii, yok yok. Zaten hani ben amacım zaten hani burayı farklı yönleriyle aslında biraz daha şimdi Şirince dendiği zaman görüyoruz hani. Ama ben biraz farklı yönlerini çıkarmak istiyorum. O bu bildiğiniz şurup ya.
Bunu sulandırıyorsun. Bardağın üçte birini bundan üstüne su koyuyorsun.
Harika ya.
Karadut da öyle sulandırıyorsun.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunları arkadaşlar hani bunları yediğiniz zaman bence e, hasta olması <laughs> kimse hasta olmaz yani, emin olabilirsiniz.
<laughs>
Ben o zaman şöyle bir şey yani onun da o ne kadar demiştiniz mi öyle Mürver?
yüz lira.
yüz lira.
Şu. yüz lira.
yüz lira, yüz elli lira.
Hı hı.
Tamam. Dönüşte o zaman size doğuracağım ben bunlar için.
Size iyi tatiller olsun.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Gerçekten farklı tatlar tattım. Çok mutlu oldum. Bu neydi?
Süt.
Oo, bayağı.
Yüzde yüz doğal süttür bu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu inanılmaz. Bu ne diye geçiyor yani?
Süt reçeli. Hı hı.
Süt reçeli. Harika. İlk defa süt reçeli yiyorum ve mükemmel. Mükemmel. O, o ne kadar öyle peki?
Afiyet olsun. O öyle yetmiş beş lira. Bu elli lira.
yetmiş beş. Bu market gibi olanı.
Ha, o market gibi olanı. Bu da e, el yapımı olanı.
Bu el yapımı. Tamam.
Bu kudret narı mesela sağlık için.
Onu biliyorum. <laughs> Onu ben şeye gittim.
Biliyorsun.
Bu yukarı köye, e, Narlıdere'de böyle gene küçük böyle bir restore edilmiş evlerin olduğu bir yer var.
Hı hı.
Küçük bir yer.
Evet.
Ama orada çok güzel hani insanlarla tanıştım ve bunlardan hani gösterdiler. Hem bunun ben çiçek hani halini hala kuru halini gördüm.
Hmm. Aynen.
Hem de yapılmış halini bal, balla galiba değil mi? Balın içinde ha, zeytinyağı mı?
Zeytinyağı bu.
Bir de balla e, bahsettiler de yenilene var mı?
Balla da yapılıyor.
Biraz acımsıymış herhalde.
Evet.
Ama bayağı bu da faydalı bir şey.
Tabii gastrite çok iyi gelir.
Ha, gastrite.
Hı?
Gastrite kudret narı faydalı arkadaşlar.
İyi gelir.
Evet. Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için, uğrayacağım.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, burası bir köy arkadaşlar zaten. Böyle bakın işte. Bugün de bu arada hava İzmir'in en soğuk günü. Yani on derece. Ama burada tabii işte böyle sobalar yakılmış, böyle bir sis var, böyle bir otantik güzel bir hava var burada. Ben zaten böyle havaları çok severim, inanılmaz severim. Şu an ortam harika ve gerçekten hani köy havasını çok net bir şekilde tadabiliyorsunuz ve hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Teyzeciğim kolay gelsin. Bunlar ne?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kantaron, kudret narı, adetleri.
Oh sana.
Burası ot benim olduğu gibi daha yeni açarım ben daha şimdi geldim ben.
Öyle mi? Oo, kolay gelsin o zaman. Hayırlı işlerin olsun dileyim sana.
Zeytinler.
<laughs> Nereden gidiyorum?
Nereden geliyorsunuz?
Ben İzmir'den çıktım yola. Level and Travel kanalının ismi.
Evet.
YouTube kanalı. İşte böyle.
Toplayarak gidersin ha.
Aynen öyle. Aynen.
İsmin ne çocuğum?
<laughs> Gökhan. Sizin teyzem?
Gökhan. Ayşe.
Ayşe teyzem. Yani <laughs>
Buruşuk nene de gitsin. Yalnız mı geldin?
yalnızım ben.
Ha.
Tek başımayım. Ekip, ekip.
İyi, en güzel, en güzel.
Aynen. Hiç e, derssiz, tasasız.
Çok, çokla bak. Ha ha ha.
<laughs> Aynen öyle.
İki tane aldım yanına. Yok oraya gidelim, yok buraya gidelim.
Aynen öyle.
Al kaybolmasın burada dolun dön dolaş.
Aynen. Buradan böyle istediğim yere gidiyorum. Kafam nereye eserse.
Gider gider. Yukarı kadar kilise var.
<laughs>
Ocakbaşı var.
Şimdi kilise ne, ne tarafta?
Bak şimdi.
Ee, nasıl gideceğim oraya ben? Kiliseden bahsettiler çünkü bana.
Bak buradan yukarı çıktın mı?
Tamam.
Şu soldan şu büyük ev var ya.
Evet. Büyük evi gösteriyorum.
Damın arkasında.
Evet. Ha, gördüm onu. Beyaz.
Onun avlusuna gireceksin işte.
Ha, orası mı kilise?
Orası onun avlusu bir kilise.
Tamam, buradan gidiyorum değil mi?
Buradan şöyle çık, oradan da çıkar, buradan da çıkar.
Süper. Çok teşekkür ederim Ayşe teyze.
İçi, içinde de benim torun çalışır.
Ciddi misin? Aa, süper ya.
Gülden, ismi Gülden.
<laughs> Gülden. Tamam.
Anneannenin selamı vardı.
Tamam, söyleyeyim. <laughs> Selam da götüreyim artık.
Çay yaparsa çay da versin sana orada.
<laughs> Versin.
Bir bardak da bana göndersin. <laughs> Bak evine giderken he, buradan bak ot vereyim sana.
<laughs> Görüşürüz teyzem. Kendine iyi bak. Ben uğrayacağım sana.
Uğraşıyordum.
Ben mutlaka uğrayacağım sana. Burada kurutulmuş herhalde şeyler var.
Hepsi şu kendi bahçemin çocuğum bak benim bunlar. Bak bu sumaklar kendi bahçemin bunlar bak.
Çok güzel ya.
Bütünü.
Evet.
Bunlar top keki.
Tarhanam var.
Taranam da var. Burası sırf nane. Kendi bahçemin nanesi.
Bunlar da el işin mi? Sen mi yapıyorsun bunları?
Kendim yapıyorum abla. Dantelleri ben kendim yapıyorum.
Oo maşallah ya.
Bak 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 yerime bak. Siz, bakma sen buruşuk olduğuma benim.
Ya teyzem boş versene ya.
Ben sana hediye hediye.
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
yetmiş sekiz.
Sen maşallahın var da.
Var mı delikanlı evleneyim mi?
Var. <laughs>
<laughs> Hasan dede diyor söyle.
Vallahi ben şöyle bir geçerken diyormuşum bir bakayım falan.
Sen bir dön dolaş gel de.
<laughs> Aynen.
Ben seni götürürüm orada bir de kahve içerim ben sana.
İçelim.
Bizim kahve var, ben sana söyleyeyim bir kahve içeriz.
Öyle mi? Ya teşekkür ederim ya.
Evet.
Vallahi sağ olun teyzem benim. Ayşe teyzem.
Sen şöyle bir dolaş gel.
Ben gidiyorum. Toruna da selam söylüyorum.
Söyle. Gülden, ismi Gülden.
<laughs> Tamam.
Ha.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Anneannenin selamı var.
Tamam, söyleyeceğim.
Anneannenin dede bulacakmışım de.
<laughs> Tamam. <laughs> Görüşürüz Ayşe teyzem.
Evet, burada şarap evleri var arkadaşlar. Tadımlar gerçekleştiriliyor. Yani şarap da e, tadacağız burada. Meyveli şaraplar var dediğim gibi, envai çeşit şaraplar var. Mahzenler var. Burada adım başı mahzen ve biz şu anda kiliseye doğru yola gidiyoruz. Hello. <laughs> Merhaba.
Gofret sayılır.
Sizin mi? Gofi mi adı?
Gofret beyefendi.
Gofret. <laughs> Kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Evet, böyle nazar boncukları zaten olmazsa olmaz. Burada eşeğimiz biniliyor mu acaba ya? <laughs> Nasrettin Hoca gibi böyle ters bineyim. Bakar mısınız içeride arkadaşlar sobalar yanıyor. Şuradan şu görüntüyü de alayım. Şuradaki gerçekten manzara harika şu anda ya. Kolay gelsin. Kilise bu, buradan mı? Tamam, teşekkür ederim. Tamam, sağ olun. Burada herkes arkadaşlar davet edebilir sizi. Kolunuzdan çekebilir Ayşe teyzem gibi. Çok sıcakkanlı insanlar. Çok güzel bir yer ya. Şirince gerçekten harika. Daha önce nasıl gelmemişim ben buraya ya? <laughs> Daha önce nasıl gelmemişim ya? Evet, burada yine bizi el yapımı ürünler karşılıyor. Kolay gelsin, günaydın.
Günaydın merhaba. Günaydın annem, hoş geldin.
Kolay gelsin, hoş bulduk. Bunlar siz mi yapıyorsunuz bunları?
Teşekkür ederim. Evet hayatım. Evet bak bunlar hep bana ait.
Vay be, ellerinize sağlık.
Bunlar hep bana ait. Diyorum.
Çok güzeller ya.
<laughs> Sağ ol.
Kaç senedir yapıyorsunuz bunu?
Bunu mu?
Siz buralı mısınız?
Evet, biz Girit'ten gelme.
Öyle mi?
Anne, annem, anne baba atalarımız buraya geliyor.
Girit'ten, o. Atalarınız ta Girit'ten.
Yerleşiyorlar. Burayı beğenmiyorlar. Selçuk'a iniyorlar.
Evet.
Öyle bir macera.
Macera. <laughs> E şimdi burası beğeniliyor.
Macera arıyorlarmış yani. Şimdi burada, burada hoşuna gitti şimdi.
<laughs> E, rivayete göre de şeymiş ya, hani dünyadaki her yer batacak, şey olacak.
Ha burası batmayacak. Burası daha önce batacak. Şu an <laughs> Nereden geliyorsun?
Ben İzmir'den çıktım yola, aynen.
Ha İzmir. Neresi?
İzmir.
Akşam geldim. Akşam geldim.
Aynen öyle mi?
Bir hafta kaldım. Yok bir hafta değil de işte beş gün. Pazartesi günü gittim.
Ben İzmir'den tüm Türkiye'yi geziyorum.
Şey, o süper.
Geçen hafta İstanbul'daydık.
otuz senede İstanbul'da kaldım. Benim şeyim çok, maceram çok.
Öyle mi? Öyle mi? <laughs> Ne güzel.
İstanbul, ben kendim konfeksiyoncuyum esas.
Hikaye önemli.
Kendi elbiseleri de dikiyorum falan filan. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ha, İstanbul'da da konfeksiyonculuk yaptıysanız İstanbul Mecidiyeköy'de.
Tabii. Tabii Mecidiyeköy'deydi atölyem.
O, o zaman bilmez miyiz?
Neşe Erberk'i bilir misin? Ona, ondan çalıştık, ona yaptık.
Çok güzel. Oo, Neşe Erberk'in konfeksiyon.
Yani yıllarını stilist falan, ben onları dikiyorum falan filan.
Çok güzel.
Biz tabii Körfez krizinde battık İstanbul'da.
Evet.
O zaman Körfez krizi vardı.
O krizde batmayan çok azdır.
Şişli'ye iş yapıyorduk.
Evet.
Paramızı alamadık falan filan.
Evet.
Ee, gidelim dedim. Ortaköy'de yemek yiyorduk. Gidelim. Gidelim ulan karı dedi. Affedersin. <laughs> Çıktık geldik buraya. Kendi memleket. Benim, benim beyim şeyli.
Valla en iyisini yapmışsınız. Aslen zaten Giritliyimdir.
Trabzonluydu rahmetli.
Trabzon, evet, evet.
Gidelim mi gidelim geldik ama beş sene.
O da şey demiştir, bize her yer Trabzon.
Beş sene.
<laughs>
Yani ona her yer Trabzon. Aynen aynen teyzem benim.
Öyle işte geldik ama beş sene sonra vefat etti.
Başın sağ olsun.
Akciğer kanseriydi falan filan, yirmi yedi sene oluyor işte. Öyle.
Evet, evet. Ama ne mutlu size ki yani burada en azından hani böyle sürdürüyorsunuz.
Ben de böyle İzmir. Ama aynen şöyle bir şey var. Ee, ben İzmir'deydim, torunlara bakıyordum, çalışıyordum falan filan. Aşağı yukarı benim buraya yerleşmem yirmi beş sene oluyor.
yirmi beş sene. Çok güzel.
yirmi beş sene oluyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Zamanı dolduruyorum.
Şehirde yaşamaktan iyidir.
Bak ben sevmiyorum böyle hani bir komşuya gidip de Ayşe'nin dedikodusunu, Fatma'nın dedikodusunu.
Evet.
Kafam estikçe gidiyorum, bir kahve içiyorum, geliyorum mesela canım istedi.
En güzel. İsim ne bu arada teyzeciğim?
Hiç Ayfer.
Ayfer. Ayfer teyzem.
<laughs> Canım benim.
Şirince'ye geldiğinizde tabii tabii hep ben Şirince'ye e, geldiğinizde mutlaka Ayfer teyzenin yanına uğruyorsunuz.
İnşallah kayda aldın. <laughs> Allah canını almasın. Canım benim. Gel. Beklerim. Beklerim.
Neredesiniz?
Beklerim. Ben buradayım.
Kiliseye doğru giderken kilise yolunda.
Buradayım ben. Beklerim.
Kolay gelsin diyorum size. Görüşürüz.
Teşekkür ederim ben.
Elinize sağlık bu arada.
Sağ ol. Adı neydi?
Mükemmeller.
İsmin neydi?
Gökhan.
Gökhan.
Gökhan, kanalın ismi Level and Travel YouTube'dan. İsterseniz fotoğrafını çekebilirsiniz.
Öyle mi?
Evet. Artık hobilikten çıktı bu aslında.
Değil mi? Çıktı değil mi?
Artık iş gibi oldu.
Olsun.
Ama çok mutluyum, çok memnunum.
Ama senin mutlu olman önemli zaten.
Evet. Bakın şurada videolarıma ulaşabilirsiniz.
Benim. Aa, tamam.
Ben abone oldum. Hepsi burada aşağıya doğru.
Tamam. Tamam. Bakarım biraz sonra.
Bu akşam da işte Bayındır videosu sekizde yayınlanacak.
Öyle mi? Tamam, bakarım. Bakarım.
Bakarsınız. Çok memnun oldum.
Bakarım. Tamam, ben de çok memnun oldum.
Ayfer teyzem.
Canım benim. Ablayı işte bıraktık. Torunu var burada, bakmıyorlar ama mecburen bıraktım. Şimdi o akşam getireceğiz onu.
Evet. Evet.
Öyle işte biz dedim hem çocuğumu göreyim hem şey yapayım.
Öyle bir şekilde hayatı geçiriyorsunuz.
O da senin gibi böyle dondurmak.
<laughs>
<laughs> Allah'a emanet ol. Canım benim.
Sağ olun siz de. Görüşmek üzere.
Buradan yukarıya kilise.
Tamam.
O teyzeye fazla kulak asma.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi canım benim.
Sağ olun.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Merhabalar. Arkadaşlar böyle bir şöyle alacalı bir yolu var, taşlı ama mükemmel. Şimdi biz böyle birazcık rakım yükseliyor. Yani yukarı doğru çıkıyoruz kiliseye gitmek için. Tabii bu sayede Şirince'yi yukarıdan görme fırsatımız da çok net olacak. Şurada şöyle bir fotoğraflık bir yer buldum arkadaşlar. Bir kare buldum. Şirince Vaftizci Aziz Yahya Kilisesi diye geçiyor burası. Şöyle kilisenin mazisini de hikayesini de sizlere göstereyim. Bakın şu şekilde yapı. Buraya geldiğinizde envai çeşit fotoğraf kareleri çıkartabilirsiniz. Bu birazcık sizin yaratıcılığınıza kalıyor arkadaşlar. Ve mükemmel şöyle bir manzarayı, yani Şirince manzarasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kilisenin avlusu burasıydı. Ben böyle birkaç tane post çekildim orada. Bakın oradaki manzara mükemmel.
Kolay gelsin. Merhaba. Kilisenin girişi burası mı? Tamam. Kolay gelsin. Gülden Hanım kim bu arada? <laughs> Sizsiniz.
Merhaba.
Ayşe teyzenin selamını getirdim.
Hoş geldiniz.
<laughs> Siz misiniz?
Yok, ben değilim.
<laughs> Merhaba.
Gülben.
Gülden Hanım meşhur oldu. <laughs> Nasılsınız?
Şu an çekim, çekim.
Evet evet çekimdeyim şu anda. Şey Ayşe Hanım gördüm. Ayşe teyzeyi daha doğrusu.
Anneannem.
Evet, anneanneniz, sohbet ettik. Bayağı bir böyle bir e, gülüştük ettik. Gidersen dedi mutlaka dedi benim torunum var orada. <laughs> Mutlaka dedi selam söyleyeyim. Yayına getireyim dedim. Yani o kadar selamı alıp boşa... <laughs> Nasılsınız? Nasıl gidiyor burada?
Ayağınıza sağlık. İyi sizler.
Teşekkürler. İyiyiz bizler de. Devam ediyoruz çekimlerimize.
Sabah sabah güzel bir sürpriz oldu.
Bugün evet evet ya şöyle zaten dedim bir enerji yayayım, bir dedim kiliseyi göreyim, bir dedim buranın insana sohbet edeyim vesaire.
Yani Şirince'ye kadar gelmişken bu güzel kiliseye gelmemek olmaz zaten.
Bu arada aramızda kalsın <laughs> diyormuşum. Ee, ilk kez geliyorum.
<gasps> Şaka yapıyorsunuz böyle bir marka köye.
Evet. Kesinlikle ilk kez geliyorum. Neden daha önce gelmedim? Ben de adım attıktan sonra sorgulamaya başladım. <laughs>
Büyük, büyük bir kayıp diyebiliriz ama neyse, demek ki zaman doğru zaman bu zamanmış.
Evet evet. Kesinlikle katılıyorum. Kilisenin girişi burası değil mi? Bir ziyaret edeyim, sonrasında görüşürüz. <laughs> Rica ederim. Evet, kilisenin girişi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazcık buyurun. Evet arkadaşlar, şu anda kiliseye geldik. Şirince'deki kilisedeyiz. Bakın şuradaki işlemeleri buradan hani net görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Çok güzel. Tabii zaman içerisindeki o tarihi şeyini kaybetmiş ve sanırım hani birazcık böyle işte düzenlemeler vesaire yapılmış olmuş. Tabii bu zamana kadar gelmesi bile açıkçası çok güzel. Genelde zaten arkadaşlar böyle tarihi, yani çok eski olan kentlerin e, bu tarz e, işte yapılara ve anıtlara, işte kiliselere, camilere çok eski rastlayabiliyoruz, medreselere. Burası da öyle bir yer. Şirince tarihi çok eski olan bir yer. Evet, kilisenin özgün kapıları bunlarmış. Şöyle yukarıya çıkılıyor sanırım diyeceğim ama yukarıyı evet kapatmışlar. Yukarıya çıkılmıyor. Herhalde birazcık güvenlik sebebiyle. İlk başta çektim aslında tarihini. Oradan da okuyabilirsiniz.